Merhaba arkadaşlar. Ee, Mehmet kardeşimiz düet için yanıma geldi. E, abi ben biber, biz de Mehmet kardeşimiz şu an eşit miktarda ellişer tane acı biber. Daha önceki dediğim gibi Kahramanmaraş'a özgü. Ee, süre vermiyoruz bu sefer. Kim bitirebilirse. Tabii bunun da bir karşılığı var yani. E, kaybeden cezalandırılır. Mehmet kardeşim başlayalım istersen.
Başlayalım abi.
Ağla.
Peçete ver. Peçete ver.
İki iki gidiyor. Mehmet abi istiyor musun?
Geçti.
Geçti.
Ecel teri döküyor.
Adam hakikaten terledi ya.
Ömründe bu kadar yanmadı.
Aslında dondurmayı yiyince <laughs> rahatlan.
Evet, cezayı alalım Ömer Bey.